Genelde herkes bizi destekliyor. Ama bazen yemek olmadığı için eşlerimiz şikayetçi olabiliyor. Ben oturmayayım, ayakta durayım görmeyeyim misin? Ya öyle değil, nerede yaşarsın? Ben Trabzon'da yaşarım, bilmeyeyim misin? Hay Allah, niye ne? böyle oldu ya? Ben anlatamadım herhalde onu şey şimdi bakın. E ben gelinle damadın evlenmesine bir mani yok diye araştırdım. Biz bu işe yardım amaçla başladık. Aynı zamanda ev hanımları olarak hepimiz bir araya geldik. Kendi duygularımızı ortaya koyduk. Kendi yaşanmamışlıklarımızı ortaya koyduk. İçimizde kalmış bir takım sanata olan heveslerimizi ortaya koyarak böyle bir işe başladık. Çok mutlu olduk. Hepimiz çok mutlu olduk. Yani bu işi yapmaktan. Öp bir dua edelim de. Bismillah. Bir gün geç uyanayım dedim. Atalım içine hep onu. Kendi yaşlarımdan oynamak daha sıkıcı geliyor. Büyüklerle daha eğlenceli geliyor. Bir gün de iki kere kaybettim babama. Bir de kocamı. Niye öyle diyorsun kız? Bu kadar Kadının gücünün farkında olsun istiyoruz insanlar. Ulaşabildiğimiz her yere ulaşmak istiyoruz. Hedefimiz bu. Tiyatro kötü bir şey değildir. Tiyatroya gidin. Kadınlar, kadınların elinin dokunduğu her yer güzelleşir. Na yetiştirmiş evet. benim benim Bu bu Vay bu kadınların çektikleri. Vay!